Çaykur ve çay bölgemiz için çok önemli bir ürün. Bu üründen milyonlarca insan ekmek yiyor. Fakat istenen düzeyde maalesef bazı işlerin gitmediği de bir gerçek. Özellikle sezon başında Sayın Cumhurbaşkanı tarafından yaş çay alım fiyatı 3 lira 87 kuruş olarak açıklanmıştı. Desteklemeyle birlikte 4 liralık bir fiyat açıklanmıştı ama dönem içinde fiyatlara baktım. Bölgeye de sıklıkla yaptığım ziyaretlerde üreticilerle konuştum. 2,1 liralara kadar düştüğünü gördüm. Piyasa ile açıklanan fiyat arasında maalesef çok farklar oluştu ve üretici ciddi anlamda mağduriyetler yaşadı. Hatta OF'ta bir üreticimizle konuştum. Hayvancılık da yaptığını bana ifade etti. Tam da benim ziyarete gittiğim gün kuru ot almıştı hayvan için. Otun kilogramını 2,75 aldım dedi vekilim. Yani önceki parayla 2750 liraya. Çayımı da 2100 liraya sattım dedi. Öyle bir hale geldi ki milli ürünümüz, stratejik ürünümüz, bölgedeki milyonlarca insanın geçim ekmeği dediğimiz çayımız kuru ottan düşük alınır hale geldi piyasada. Diğer taraftan özel sektörün çok uygun fiyatlardan çay alma çabası, uzun vadelere yayılan çay fiyat ödemeleri gibi nedenlerle birçok mağduriyetler yaşandı. Yaşanmaya da devam ediyor. Gönül istiyor ki burada bir taban fiyat uygulaması başlatılsın. Bu fiyatın altında çay alımı piyasada yapılmasına mani olunsun. Diyebilirsiniz ki serbest piyasa, buna bizim mani olma şansımız yok ama ne yapılabilir gerçekten ciddi anlamda düşünmemiz lazım. Çay üreticileri büyük mağduriyetler yaşıyor aksi takdirde. Bu konuda Rize İl Başkanlığımız ve Mehmet Bekaroğlu milletvekilimizin öncülüğünde bir çay kanun teklifi hazırladık. Bütün bu meseleleri enine boyuna üretici tarafından dinleyerek, sendikalardan, üniversiteden dinleyerek bir kanun teklifine dönüştürdük. Birçok çay üreticisiyle de konuştuk. Onların değerlendirmelerini aldık. Hepsi bu kanun yürürlüğe girerse bu konudaki sıkıntılarımız aşılmış olur şeklinde görüş ifade ettiler. Umarım sizler de bunu ciddiyetle ele alırsınız. Eksik gördüğünüz noktalar varsa onları revize ederek hızlıca bir çay kanunu çıkmasına öncü olursunuz. Bu meselelere kalıcı çözüm üretme anlamında bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum.